Gazeteci yazar Can Ataklı bugünkü yazısının bir bölümünde Göç İdaresi'ne gidecek olan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya yönelttiği sorulara değindi. Can Ataklı, Kılıçdaroğlu'nun söz konusu ziyaretinin Soylu'nun dengesini bozan bir ziyaret olduğunu belirtti. Can Ataklı, Kılıçdaroğlu'nun Bakan Süleyman Soylu'ya yönelttiği 3 soruyu sıralayıp, iyi de Soylu neden bu kadar öfkelendi bu sorulara? Belli ki kısa bir süre sonra yine hiç bilmediğimiz korkunç gerçekler çıkacak ortaya. Telaş bundan olabilir dedi. Can Ataklı'nın yazısının ilgili kısmı şöyle. İşte Kılıçdaroğlu'nun Soylu'yu çileden çıkaran soruları. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yine bildik hakaret üslubuyla CHP Genel Başkanı'na saldırdı. Çünkü Kılıçdaroğlu Göç İdaresi Başkanlığı'na gideceğini ve bazı sorular soracağını açıkladı. Soylu'yu adeta deliye çeviren ve dengesini bozduran da bu ziyaret. Peki Kılıçdaroğlu neden Göç İdaresi Başkanlığı'na gidecek ve ne soracak? CHP Genel Başkanı benim de merak ettiğim bu konuyu sosyal medya hesabından açıkladı. Şu soruları soracakmış Kılıçdaroğlu. Sığınmacıların eski kimlik bilgileri elinizde mevcut mu? Kaçına vatandaşlık verdiniz ve hangi güvenlik soruşturmalarından geçirdiniz? Sınırlarımızın delik deşik edilmesini neden izliyorsunuz? Amaç ne? Neyin hazırlığındasınız? İyi de Soylu neden bu kadar öfkelendi bu sorulara? Belli ki kısa bir süre sonra yine hiç bilmediğimiz korkunç gerçekler çıkacak ortaya. Telaş bundan olabilir dedi. Telaş bundan olabilir dedi.